İyi akşamlar. Bugün Washington Post'ta ilginç bir yazı çıkmış. O yazı Amerika Birleşik Devletleri'nin Heyet Tahrir Eşşam'la özel bir ilişki geliştirmeye başladığına dair bize zaten var olan şüpheleri doğrular nitelikte. Öncelikle yazıdaki önemli bulduğum hususları ve önemli bilgiler de içeriyor yazı. Bunları özetleyeceğim. Daha sonra da yorumlarımı paylaşacağım. Max Boot imzalı bu yazıda yazar bu Suriye'de yaşanan gelişmelere dair Amerikalı uzmanlarla görüştüğünü ifade ediyor ve şöyle ilginç bir ifadede bulunuyor. Bu uzmanların Heyet Tahrir Eşşam'ı, H T Ş'yi Esad rejimine nazaran Amerika için daha tercih edilir bulduklarını söylediğinden bahsediyor. Bu Washington Post gibi bir gazetede yer almış oldukça e, önemli bir ifade. Unutmayalım ki e, H T Ş e, Amerika'da Amerika'nın terör listesinde olan bir örgüt. Oraya da geliyor. Yani bu terör listesinde olan bir örgütte e, Amerika nasıl ilişkilerini normalleştirecek? H T Ş benim önceki videolarımda da vurguladığım gibi bir süreden beri kendisini IŞİD'le, El-Kaide ile ayrıştırmaya çalışıyordu. Bir Amerikalı profesör Stephen Heydemann bunlara işaret ediyor. H T Ş'nin tüm bu çabalarının kendisini Batı'ya Esad rejiminin gerçek bir alternatifi olarak sunma hedefi taşıdığını belirtiyor ve bu anlaşılan ki meyvelerini vermiş. Çünkü çok enteresan şöyle bir ifade var. Amerika H T Ş'yi terör listesinden çıkarmayı da ciddi bir şekilde ele alıyormuş. Bunun karşılığında yani H T Ş'den bazı talepleri var. Yani ben seni terör listesinden çıkaracağım ama sen de hakimiyetini altın bölgelerdeki Hristiyanları, Kürtleri ve diğer azınlıkları koruma altına alacaksın diyor. Yazıdaki daha yani bunlar bile başlı başına bir yazının gerçekten çok çarpıcı olması için yeter ama daha başka e, enteresan e, bilgiler de var. Amerika'nın eski Suriye Büyükelçisi Robert Ford şöyle demiş. Yani Suriye Amerika için öncelikli bir konu değil. O nedenle Amerika için Suriye'de Türkiye üzerinden bir oyun planı kurmak, Türkiye'yi orada desteklemek daha e, cazip geliyor e, diyor. Böyle bir e, yorumda bulunmuş. Şimdi e, yazıda bence e, e, enteresan bir husus. H T Ş'nin ne derece normalleştirildiğinin e, görülmesi bakımından e, Esad rejimine kıyasla H T Ş'nin insanlığa karşı suçlar işlemediğini bahsediyor. Mesela Esad rejimi e, sivillere karşı kimyasal e, silah kullanmıştı. Buna benzer e, şeyleri yok diyor H T Ş'nin. Yani Esad elimizde tabiri caizse fazla bir seçenek yok. Ya Esad'ı tercih edeceğiz ya H T Ş'yi tercih edeceğiz. Eğer mesela insan hakları ise Esad'ın durumu H T Ş'den daha kötü demeye getiriyor.
Biraz daha önce yaşanan hadiselerin ifade ettiği anlamlar üzerinden Amerika'nın Suriye'de H T Ş'yi normalleştirdiğine dair bazı işaretler, güçlü işaretler olduğunu bahsediyorduk. Bu artık biraz daha ileri bir noktaya giden bir şey. Yani hele terör listesinden çıkartılması için pazarlıklar yapıldığı meselesi bu noktada ne kadar ileri bir aşamaya gelindiğini gösteriyor. Fakat tabii bunun bazı şartları var. Açıkçası H T Ş'nin Y P G ile çatışmaktan kaçınması bu son Halep taarruz sırasında ve iki taraf arasında böyle bir çatışmaya girmemek için belli bir anlaşma olması da burada yazılanları doğrulayan sahadaki başka gelişmeler. Ve şöyle bir durum da var. Normalde Amerika, Türkiye'nin Fırat'ın doğusunda Y P G'nin kontrol ettiği, yani o Rojava olarak adlandırdıkları o özerk Kürt devletine askeri harekat düzenlemesine karşı, buna çok açık belli ediyor. Ama şimdi bu harekat sırasında bu Rojava'ya bağlı olan Tel Rıfat el değiştirdi. H T Ş'nin veya işte Suriye Milli Ordusu olarak faaliyet gösteren daha zayıf ama Türkiye'nin kontrolündeki isyancı grubun şeyine pek çatışma pek yaşanmadan geçti. Buna e, Batı basını da e, Amerika'da özellikle sessiz kaldığını görüyoruz. Yani buna bir tepki göstermediğine e, şahit oluyoruz. Gene bu Menbiç'e doğru sokulma olursa buna karşı da bir tepki gösterici, göstermeyebilir. Yani şimdi Devlet Bahçeli sırada e, Menbiç var dedi. E, oysa yani e, bu Rojava adlı yapılanmanın başkenti gibi olan yer Kamışlı ve Türkiye hem Türkiye'nin hemen sınırında Kamışlı. Menbiç ise Türkiye sınırından kırk kilometre e, daha güneyde yer alan bir yer. Yani eğer mesele böyle e, Y P G'nin Türkiye'ye tehdit oluşturması üzerinden bir değerlendirme yapacak olursanız ilk gitmeniz gereken yer Kamışlı. Ama tabii burada şöyle bir manzara ortaya çıkıyor. Yani sanki e, bu anlaşmada Türkiye ile Amerika arasındaki anlaşmada Türkiye'nin de H T Ş'nin de Suriye'de bir özerk Kürt devletinin tanınması karşılığında Y P G'nin de e, Fırat'ın batısındaki Tel Rıfat ve Menbiç e, gibi yerlerden çekilmesi konusunda bir anlaşmaya varıldı. Ve bu çekilmenin de sanıyorum oradaki Kürt nüfusun yerinden edilmesini de içermiyor. Yani H T Ş'nin ve muhtemelen Türkiye'nin o Tel Rıfat ve Menbiç'teki Kürt nüfusun güvenliğini de garanti edecekleri anlaşılıyor. Böylece bir yeni bir Suriye oluşturmaya çalışılıyor. Yani Fırat'ın batısında H T Ş'nin hakim olduğu, doğusunda Y P G'nin işte Rojava denen o e, devletin hakim olacağı ama ona da muhtemelen, yani tahminim tam öz, e, bağımsızlık değil de özerk bir yapılanmayla bu devletin altında yer alacağı bir formül üzerinde duruluyor olabilir.
E, fakat yani şu ana kadar ortaya çıkanlar ve sahadaki gelişmeler Suriye'de e, Erdoğan iktidarının giderek Batı'ya daha fazla yaslandığı ve Batı'yla işbirliği halinde, özellikle işte bu İsrail'in güvenliği bakımından Suriye'den İran'ın etkinliğinin azaltılması, sadece İsrail'in güvenliği bakımından da değil bu, bunu da ekleyelim. Yani İran'ın Irak, Suriye ve Lübnan'daki kontrolünü arttıracak şekilde böyle bir e, Şii hilali oluşturmasını sadece İsrail'de bir tehdit görmüyor. İsrail öncelikli bir tehdit olarak görüyor ama Arap ülkeleri de bunu bir tehdit olarak görüyor. Belli ölçüde Türkiye de bunu bir tehdit olarak görüyor. Yani tarihsel olarak yani her zaman Osmanlı döneminde de böyledir bu. Roma, Doğu Roma döneminde de böyledir. Anadolu'yu kontrol eden güçler, İran'ı kontrol eden güçlerin e, Meşrik dediğimiz, bu Mümbit Hilal dediğimiz veya Levant dediğimiz bu bölgeye sokulmalarını, burada bu kadar kontrol sahibi olmalarını her zaman güvenlikleri için bir tehdit olarak görmüşlerdir. Şimdi tabii burada ortaya çıkan soru şu. Türkiye'nin bu denli e, Suriye'de Batı'ya yaslanarak Batı ile birlikte işbirliği halinde bir e, yeni bir düzenleme ortaya e, koyduğunu gördükçe Rusya ve İran ne yapacak? Tabii ki böyle elleri böğründe beklemeyecekler. Türkiye Suriye'nin bu Batı ile ilişkilerini daha iyi yönetebilseydi Suriye'nin bu aşamaya e, gelmeden daha avantajlı, orada bu kadar, yani bu kadar mülteci akınları yaşamadan da belirli çözümler bulabilirdi. Yani şunu tekrar hatırlatayım. Amerika da on yıl önce de e, Türkiye üzerinden Suriye'de bir politika yapmaya çok hevesliydi. Ben Washington'da o zaman diplomattım. E, fakat e, Obama yönetiminin, yani biz e, orada çalışacağımız grupları böyle bir güvenlik süzgecinden e, geçiriyoruz. E, onların hangileriyle çalışabileceğimize dair bu süreç bitmeden harekete geçmeyelim tarzı bir yaklaşım vardı. Yani böyle bir El Nusra gibi örgütlerinden ile birlikte çalışmak istemiyorlardı o. Fakat Erdoğan rejiminin de o zaman yani böyle bir şeyi vardı. Bu biz bu bütün bu gruplarla işbirliği halinde, El Nusra da dahil. Yani zaten o El Nusra'nın devamı olan H T Ş ile bugün gelinen nokta da e, o günlerin bir mirası. Biz oraya gireriz. Bunlar yani böyle bir e, Tunus'ta, Mısır'da, o zaman Libya'da, Yemen'de yaşananların böyle bir getirdiği cesaret de sanki bu e, bütün bu grupları, bu silahlı grupları, örgütlenmeleri destekleyince Esad hemen düşecek ve Şam'da hakim olunacak gibi bir hava vardı. Fakat Türkiye böyle Batı'yla koordine etmeden bu gruplarla birlikte oraya böyle girince Suriye'ye, bu sefer Batı, yani özellikle Obama yönetimi birazcık geri çekildi. Ve o geri çekilmenin ileriki aşamalarda geldiği nokta ise Amerika'nın Türkiye yerine IŞİD'le mücadelede Suriye'de Y P G ile, yani aslında Amerika'nın da bir, bir terör örgütü olarak kabul ettiği P K K'nın bir koluyla çalışması noktasına kadar gelmişti. Şimdi bugün gelinen noktada tekrar Erdoğan'ın Batı desteğini alarak Suriye'de Batı ile koordine bir şekilde yeni bir Suriye haritası çıkartmaya çalıştığını görüyoruz. Ama aynı Erdoğan'ın Putin'le de çok farklı bir özel ilişkisi var. İşte ve Putin'in Erdoğan üzerinde ne kadar etkin olduğunu da biliyoruz. Hatırlarsınız, Rus jeti düşürüldüğünde Erdoğan önce böyle bir dayılandı. Fakat sonra Rusya iktidarın IŞİD'le yaptığı petrol ticaretine dair belgeleri Birleşmiş Milletler'de paylaşacağına dair söylemlerde bulundu ve bir anda Erdoğan orada özür dileyerek geri adım atmıştı. Eğer Türkiye'nin yaklaşımının böyle olduğu giderek kesinleşirse Putin'in Erdoğan'ın tabiri caizse bunu yanında bırakmamak için misillemelerde bulunmasını da beklemek gerekir. Hoşça kalın.